Herkese merhaba. Bu videomuzda Ethereum Denver'daki Mina Protocol sunumu hakkında konuşacağım. Z K DeFi'yi Mina Protocol'de nasıl sağlayacağımızı ve Mina'daki birçok farklı hizmete yakından bakacağız. Videoya beğeni bıraktıysanız o zaman hadi başlayalım. Mina sonlandırılmış tüm blok zincir durumunu öz yinelemeli sıfır bilgi kanıtları kullanarak kanıtlayan katman bir bir blok zincirdir. Diğer blok zincirler çok yüksek alanlar kaplarken Mina blok zinciri oldukça düşük yirmi iki kilobaytlık bir yer kaplar ve sabit bir blok zincire sahiptir. Sıfır bilgi kanıtlarının da sıfır bilgi kanıtlarını oluşturarak bu sabit boyut korunuyor. Bu sıfır bilgi kanıtları blok zincirde gerçekleşen tüm işlemleri içeriyor ve düşününce ne kadar da havalı bir şey olduğunu anlıyoruz. Mina geleneksel blok zincirlere oranla bazı büyük avantajlar sunuyor. Bu avantajlar gizlilik, ölçeklenebilirlik, merkeziyetsizlik, köprüleme ve Oracle servisleridir. Önce gizlilik hakkında konuşalım. Çoğu blok zincir her node üzerinde akıllı kontrat çalıştırır ve doğal olarak etkileşimler herkes tarafından görülür. Örneğin protokolde olan bir güncellemeyi her node yapmak zorundadır. Her node birbirini izleyebilir ve izleyebilmesi güvenliği sağlar. Fakat Mina protokolünün akıllı sözleşmeleri bundan daha farklıdır. Mina akıllı sözleşmeleri kullanıcıların tarayıcısında çalışır ve böylelikle doğal olarak yürütme gizli kalır. Bunlar kelimenin tam anlamı ile TypeScript ile yazılmıştır. Kendi kodlarını kendin çalıştırırsın, herhangi bir şey hakkında başkasına bilgi vermeksizin sadece işlemlerin gerçekleştiğine dair bir kanıt gönderirsin. Şimdi de hadi Mina ağındaki bir güncellemeye bakalım. Mina ağı sadece kanıtı doğrular. Eğer kanıt geçerli ise ilişkilendirilmiş blok zincir durum güncellemesini uygular. Bu gizlilik için oldukça güzel bir şey fakat bu durum ölçeklenebilirlik için de verimli bir şeydir. Şimdi de ölçeklenebilirlik açısından bakalım. Mina'nın bir gaz modeline ihtiyacı yok. Z K app'ler yani Mina üzerinde çıkacak akıllı sözleşmeler off-chain yani zincir dışında gerçekleşir. Ve böylelikle işlem ücreti hesaplamadan bağımsız bir şekilde gerçekleşir. Off-chain yapı sayesinde tek bir işlemle sınırsız hesaplama yapabilirsiniz. Bu oldukça güzel bir özellik. Peki ya birden fazla işlem gerektiren bir uygulama inşa etmek istiyorsanız? Bu durum Mina'nın öz yinelemeli, tekrarlı sınakları ile mümkün. Öz yinelemeli sınak kanıtları geliştiricilerin uygulama özelinde roll-up'lar inşa etmesine olanak tanıyor. Kendi hareketlerinizi doğrulayabilir ve benim hareketlerimin kanıtını da kendi kanıtınızın içerisinde doğrulayabilirsiniz.
Ardından geri bana gönderirsiniz. Bunlara rağmen kanıt boyutu aynı kalır ve kanıtların gönderilmesi boyutu arttırmaz. Uygulamanın bütününü daha sonra Mina'da bir akıllı kontrat ile doğrulayabiliriz. Bu şekilde Web üçün güvenliği ile birlikte Web ikideki gibi performans gösteren uygulamalar inşa edebiliriz. Hatta oyunlar bile inşa edebiliriz. Şöyle bir şey düşünün. Birini vuruyorsunuz ve birini vurduğunuza dair bir kanıt gerekiyor. Bir hazine buldunuz, bu hazineyi bulduğunuza dair bir kanıtı pop-up olarak onaylamak istemiyorsanız, yani açılan bir şekilde onaylamak istemiyorsanız ve bunun herkes tarafından bilinmesini istiyorsanız şöyle yapabiliriz. Yine bir Z K app oluşturabiliriz. Bu off-chain olacak. Yani o açılan MetaMask bildirimini en son onaylayacaksınız. Her şey zincir dışında gerçekleşecek. Sürekli bildirimi onaylamanıza gerek kalmayacak. Artık oyununuz bittikten sonra oyunun bütününü daha sonra Mina'da bir akıllı kontrat ile doğrulayabiliriz. Bu şekilde hem Web üçün güvenliğini kullanıyoruz hem de Web ikideki gibi performans gösteren bir oyun inşa ediyoruz. Genellikle ölçeklenebilirlik ve güvenlik bir bedel ile gelir. O bedel de genelde merkeziyetsizlikten ödün vermektir. Fakat Mina'da durum öyle değil. Mina'da tüm blok zincir durumunun kolayca doğrulanabilir bir sıfır bilgi kanıtı ile doğrulanabileceğini söylemiştim. Neredeyse her tür cihaz, hatta çok eski cihazlar bile Mina'nın ana ağına direkt olarak bağlanabiliyorlar. Yani bir R P C endpoint'e bağlanmadan veya Alchemy gibi bir aracıya bağlanmadan bunu başarabiliyoruz. Mina ekosistemindeki file sistem takımı OpenMina projesi üzerinde çalışıyor. Ben bu gelişmeyi daha önce de videolaştırmıştım. Demosuna direkt olarak erişebiliyoruz. OpenMina ile birlikte Mina ağına direkt olarak bağlanarak blokları doğrulayabiliyor ve işlemler gönderebiliyoruz. Bu muazzam bir gelişme. Hatta Ethereum'un yapmak istediği, yani on yıl sonra yapmak istediği şeylerden biri de bu. Her cihazdan node çalıştırmak. Ve bunun bizler için aşırı kolay bir hale gelmesi. Keza OpenMina'da herhangi bir kod girmiyorsunuz veya bir bilginizin olması gerekmiyor. Sadece bir Mina cüzdanı ile bunu başarabiliyorsunuz. Ayrıca biz Mina'nın blok zincir durumunu web tarayıcısında da doğrulayabiliyoruz. Hatta başka bir blok zincirdeki akıllı kontratı bile doğrulayabiliyoruz. Örneğin Ethereum blok zincirinde bir akıllı kontrat yazabiliriz. Bu Mina'nın sıfır bilgi kanıtlarını kullanabilir ve eğer ki kanıt geçerliyse biz kanıtı kullanarak doğrulayabiliyoruz. Her şey tamam ise tüm blok zincir durumunu bu blok zincire herhangi bir izne veya ek bir şeye gerek kalmadan köprüleyebiliyoruz. Bunu herkes yapabiliyor. Bu herkese açık. Ve tabii ki bu fikrin de üzerinde çalışan bir başka organizasyon var. Bildiğiniz gibi Nil Foundation. Yani Nil Vakfı bu fikrin üzerinde çalışıyor. Şu anda kendi web sitelerinde Z K Bridge Köprüsü'nün demoları mevcut. Dilerseniz kontrol edebilirsiniz.
Ethereum'un sanal makinesinde Mina durumunun doğrulamasını yapıyorlar. Bunu da herkes kullanabiliyor. İlgili veriyi Mina blok zincirinden alabiliriz. Daha sonra kanıtın Ethereum gaz optimizasyonu için işlenmesi gerekiyor. Daha sonra gördüğünüz gibi bir çıktı oluşuyor ve bu birkaç dakika sürebiliyor. Bu işlemlerden sonra MetaMask'e bağlanabilir ve işlemi gönderebiliriz. İşlem tamamlandıktan sonra köprüleme yaptığınız blok zincir hangisi ise işleminiz orada rahatlıkla takip edilebiliyor. zkBridge böyle çalışıyor. Mina blok zincirinin kendisi katman bir projesidir. Ve böyle davranarak diğer blok zincirler için roll-up görevi görmektedir. Oldukça havalı ve heyecan verici bir olay. Peki Oracle servislerinden ne haber? Snarky.js akıllı kontrat metotları imzalanmış veriyi kabul eder ve doğrulayabilir. Bunu oldukça etkili bir biçimde yapıyor ve kanıt sistemi üzerinde birçok güzel işler de yapıldı. Ayrıca bu oldukça eşsiz. Çünkü doğrulanabilir veriyi gizli bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin bir borç için kalifiye olduğunuzu doğrulamak için bir kanıt istiyorsunuz. Ve bunun tüm finansal endüstri tarafından bilinmesini istemiyorsanız bu isteğinizi Mina üzerinde gerçekleştirebiliyorsunuz. Birçok veriyi düzenleyebiliyorsunuz ve akıllı kontratlar zincir dışında işleniyor. Biz şu an Ethereum'un dünyasında yaşıyoruz ve Oracle'ın işlem çiftleri için fiyat belirlemesini umuyoruz. Fakat gelecekte Z K Oracles bu algıyı değiştirecek. Diğer Oracle modelleri veriyi imzalamak için birilerine ihtiyaç duyar ve birilerine o veriyi imzalaması için güvenirsiniz. Bu genelde bir veri sağlayıcı olur. Bizim verileri imzalamayı insanlar için kolaylaştıracak bir signer'a, yani imzalayana ihtiyacımız var. Daha sonra Mina bunu doğrulayacak ama gelecekte biz insanların her yerden verileri almalarının mümkün olmasını istiyoruz. Ve bunu da yine doğrulanabilir bir şekilde yapmasını istiyoruz. İnternetteki bir şeyle etkileşime girdiğinizde bunu büyük ihtimal H T T P S bağlantısı ile yapıyorsunuz. Gelişmiş kriptografi ve non-interactive proof, yani interaktif olmayan kanıt teknikleri kullanarak sadece iki taraf arasında gerçekleşen bir el sıkışmanın kanıtını herkese açık ve ikna edici hale getirebiliriz. Bu kullanıcıların bir web sitesinden, örneğin New York Times'ın web sitesinden belirli bir bilgiyi, örneğin futbol maçının sonucunu alarak bu bilgiyi blok zinciri üzerinde taşıyabileceği ve böylece bu bilginin o anda o web sitesinde yer aldığına dair bir kanıt elde edilebileceği anlamına geliyor. Yani biz Z K Oracle'la bunu yapabiliyoruz. Bu tür bir süreç kriptografik tekniklerle güvence altına alınarak bilginin doğruluğunu ve güvenilirliğini sağlamak için kullanılabilir.
Kullanıcıların örneğin bir haber kaynağından alınan bilgiyi bu tür bir kanıtla birleştirerek o bilginin o sitede gerçekten var olduğunu doğrulayabilecek bir sistem düşünebiliriz. Oldukça havalı değil mi? Özetleyecek olursak, Z K Oracle teknolojisi sayesinde iki taraf arasındaki güvenilir bilgi alışverişini daha geniş bir kitle için doğrulanabilir ve güvenilir hale getirmek amaçlanıyor. Bu sayede kullanıcılar online dünyada yer alan bilgilerin gerçekliğini ve güvenilirliğini daha iyi değerlendirebilirler. Evet, Mina bu şekildeydi. Şimdi de Snarky J S hakkında konuşalım. Snarky J S bir yazılım dili olan TypeScript'in sıfır bilgi kanıtlarını tanımlayan kütüphanesidir. Ve o ayrıca Mina Protokol için küçük bir akıllı kontrat dilidir. Kendisi böyle görünüyor. Hepsi TypeScript üzerinde yazılmış olduğundan başka hiçbir şeye ihtiyaç duymuyoruz. Snarky J S yükleyeceğiniz sadece bir pakettir. Daha sonra uygulama yazmaya devam edebilirsiniz. Her şey TypeScript'te yazılır, yani geliştiricilerin aşina olduğu bir dil, alışması aylar süren diğer dillere adapte olmaları gerekmez. Öğrenmesi oldukça kolay bir dildir. Detaylı teknik bilgileri açıklamadaki linkten bulabilirsiniz. Şimdi kullanım alanlarına geçelim. Keza sayısız kullanım alanı var ama ben size örnekler hakkında konuşacağım. İlk örneğimiz Proof of Alpha. Proof of Alpha trade geçmişinizi, işlem geçmişinizi hesaplayan, performansınızı hesaplayan, yani kümülatif kazancınızı ve bunun sizin özel verilerinizi ifşa etmeden gösteren bir servistir. Peki bu nasıl oluyor? Kullanıcı borsadan emir geçmişi A P I'ını talep ettikten sonra onu Snarky J S akıllı kontratına ekleyerek ardından Snarky J S'i başlatarak yapabilirler. Snarky J S imzanın geçerli olup olmadığını kontrol eder. İmza derken o verinin direkt olarak Binance'tan gelip gelmediğini kontrol eder. Daha sonra kümülatif kazanç hesaplanır ve blok zincire gönderilir. Ve tüm bu işlemlerin hepsi kendi cihazınızda gerçekleşir. Tarayıcınızda hesaplama yaparak doğruluğunu kanıtlayabilirsiniz. Bunu ne Mina ne de başka bir servis yapıyor. Kendiniz yapıyorsunuz. Ve Mina ağı asla hesap geçmişinizi görüntüleyemiyor. Yani istese bile görüntüleyemez. Buradan da gizlilik geliyor. Peki başka neler mümkün? Birçok şey mümkün ama sayacaksak özel oylamalar ve ultra performansa sahip oylamalar gerçekleştirebiliriz. Kör müzayedeler gerçekleştirebiliriz. Yani teklif verenin özel bilgilerinin ifşa edilmediği müzayedeler. Keza merkeziyetsiz borsalar yine Snarky J S ile mümkün. Bunlar ve daha düşünemediğimiz birçok şey mümkün. Mina Protokol'ün duyurduğu Z K Ignite hibe programıyla Mina ekosistemi oluşmaya başlıyor.
Yerinizi alın ve umutsuzluğa kapılmayın derim. Çünkü ekosistem ciddi anlamda oluşmaya başlıyor. Yani fikir aşamasından çıkıyoruz artık. Çok uzak olmayan bir gelecekte Mina ağındaki sıfır bilgi kanıtlarıyla desteklenen uygulamaları kullanıyor olacağız. Burada Mina videomuzu sonlandırıyorum. Sorularınız varsa veya aklınıza takılan bir şey varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca Mina'ya özel Discord sunucumuz olan MinaHub'a da gelebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.